Arkadaşlar, bugün sizinle beraber <coughs> sayıyla robota oyuncağa dönüşen araçları deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone ve like atarsanız çok sevinirim. Başlıyoruz o zaman. Başlıyor. Arkadaşlar, şöyle iki halinde şöyle. Şöyle iki halinde görüyor musunuz? İki halinde son. Şöyle bakın. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmam lazım. Heh. Böyle. Bak şurası. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Bakın buradan teker çıkıyor şöyle. Buradan da teker çıkıyor. Bakın. Buradan. Böyle şimdi araba oluyor. Arkadaşlar, şimdi şurada Oz diye bir şey var. Bu roket şey. Tam daha ismime yakışır. Buradan şöyle roket çıkıyor. Bakın roket çıktı şöyle. Bitti mi? Bakın arkadaşlar. Bitti mi? Bakın. Bitti mi? Bitmedi. Bak şurada kafası var. Şöyle. Şöyle bakın. Hop. Evet, çıktı. Böyle. Böyle hali. Yani böyle değişik bir oyuncak ama çok güzel. Oynaması çok eğlenceli. Şöyle kapatıyoruz. İki halinde. Güzel bir oyuncak. Ah ah, elim sıkıştı. Arkadaşlar, şimdi daha demin <clears throat> bir tane örümcek vardı evimizin burada. Şu odaya giriyordum. Odaya girerken buldum bir tane. Gerçekten değişik bir örümcekti. Ve böyle bitiyor. Video beğendiyseniz like ve abone olabilirsiniz. Herkese bay bay.